Türklerin tarihi, uçsuz bucaksız bozkırlarla başlar. Bugün Orta Asya dediğimiz bu geniş coğrafya, binlerce yıl boyunca Türklerin yurdu olmuş, onların yaşam tarzını ve kültürünü derinden şekillendirmiştir. Bozkır, sert iklimi ve geniş düzlükleriyle zorlu bir yaşam alanıdır. İşte bu yüzden Türkler, göçebe bir hayat tarzı benimsemiş, atı en sadık dost ve savaş aracı haline getirmişlerdir. At sayesinde hızlı hareket edebiliyor, hem avcılıkta hem savaşta üstünlük sağlayabiliyorlardı. Hatta denir ki, Türk at üstünde doğar, at üstünde ölür. Bozkır'daki Türklerin temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Koyun, deve ve sığır sürüleri onların hem yiyecek, hem giyecek, hem de ticaret malzemesi oldu. Kışın çetin soğuğu, yazın kavurucu sıcağı karşısında çadırlar yani otağlar kurarak doğaya uyum sağladılar. Ama Türkler sadece savaşçı ya da göçebe bir halk değildi. Onlar, töre denilen güçlü bir hukuk sistemine sahipti. Boylar arasında birlik kuran, halkını adaletle yöneten kağanlar vardı. Göç ettikleri her yerde kültürlerini taşıdılar, komşu halklarla etkileşim kurdular. Orhun yazıtlarında da gördüğümüz gibi, milletin birliği ve özgürlüğü onlar için en büyük değerdi. Sonuç olarak, Bozkır'daki Türkler sadece geniş bir coğrafyada yaşayan bir topluluk değildi, disiplinli savaşçılarıyla, atlı kültürüyle, töreye dayalı yönetim anlayışla tarihin akışını değiştiren bir milletin temelini attılar. Bugün bile Türklerin özgürlük ve bağımsızlık tutkusu, işte bu bozkır yaşamının mirasıdır.